Kielbasa
Sosisi. Jöle gibi jöle. Sos. Kazanan alır. Taş, kağıt, makas. Evet. Hardal seçiyorum.
Mayonez alacağım.
Mayonez burada. <laughs> Hayır. Hoşça kal.
Oo, çok acı. Oo.
Ketçaptan daha iyi.
Bu sefer kazanacağım.
Kazanamayacak. Bakma. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Evet. Bu benim. Bu da senin. Acı sos.
Dur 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 dur.
Mayonez.
Deniz üzümleri. Oh, balık gibi. Krem şanti. Cheers. Lezzetli.
Buz fincan.
Yenilebilir ayakkabılar.
Yenilebilir ayakkabılar.
Bebek ayakkabıları. Güzel. Başardım.
Jöle.
Ayakkabı.
Patlayan şeker.
Au, au, kokmuş ayak. Krem şanti. Krem şanti ayakkabılar.
Çikolata.
Terlik.
Bitti.
Çizimde çok kötüsün.
Sensin.
Gerçekten mi? <laughs> Bitti.
Cheers.
Cheers.
어머.
Bu ikisi çok iyi karışım olmuş.
바이바이.